Çarşamba merkeze uğramak zorunda kaldım. Bir file alacağım. Bakalım. Varsa kask için. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. File var mı arkaya? Kaskı koyacağım da. Satıyor musun? Yok herhalde ha.
Acil misin?
Acil yol.
Acilsen devam et kardeşim. Bakıyoruz. Yok herhalde. Şimdi bakıyor mu? Hadi yoluna.
Bu nasıl bir uslup abi? Ben sana bir şey mi dedim? <laughs> Allah Allah. Ne garip adamsın ya. <laughs> Baba bak, Samsun Çarşamba, tamam mı? Hiç sekmiyor ya.
Ananı sikeyim. Ne ya?
Var mı kardeş bir şey sende?
Yok, bende sıkıntı yok ya.
Sende bir şey yok, sadece plastik yapılmış. Sende de bir şey yok. Azıcık plastik var.
Vallahi hakkını helal ya.
Yok. Ya sarı tam geçecektim. Geçecektim, ondan sonra sarı yanınca ben de durdum mecbur abi. <laughs> Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nereden dönüyorsun abi ya? Kamyon sürüyorsun mübarek.
Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum.
Ortalık karıştı. Hadi bakalım.
Aga ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Niye yapıyorsun? Bu kadar fevri olmanın amacı ne? Tamam da niye yani? Dikkat. Ama düşebilirim bak, aynama bak. Ya kardeşim özür dile o zaman. Allah Allah ya. Ya ne dengesizler var anasını satayım ya. Bilerek mi yaptım, bilerek mi yaptım? Başka da bir cümlesi yok. Ya kardeşim özür dilerim de.
Kaygan abi. Yani dikkat edin motosiklet kullanırken. Acayip kaygan. Ananı satayım. Ne olmuş orada? Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah. Abi eğer öyle bir şey varsa tutanak tutmanız lazım.
Bir yerini çarptın mı?
Tabii.
Anladın mı? Ama farklı şekilde anlaşacaksanız söyleyin.
Yani işimizi sağlama alın ondan sonra. Yarın öbürsü gün sen de versen bu haliyle kabul etmez sigorta.
Şimdi bunu bir kaza pozisyonuna çekip abi resmini çekelim.
Aynen.
Tamam mı?
Evet.
Abi resme mesme gerek yok. Zaten zararlı yine ben çıktım. Senin arabanda bir şeyin yok.
Sen diyorsun birbirimize şikayetçi olmayalım mı? Yani birbirimize şey yapmayalım mı?
Yani polis molise gerek yok. Ben de boş boşuna ceza yemeyeyim.
Hacı, hadi kaza falan işte mezeye şoka yapar o mezeye şoka. Ne uğraş işte. Kamera mama işlem yapar. Yapan dur.
Bir yerini çarptın mı sen?
Kardeş sen de yoluna devam et. Git hastaneye, tamam mı? Herhangi bir şikayet falan söz konusu olmasın.
Yok abi.
Çünkü bak senin ehliyetin yok. Biz polis çağıracaktık. Vallahi ustasın. Polis molisi kişi olay işi yapmıyoruz, tamam mı? Yani kullanıcı sensin. Hacı abi kaza böyle tamam keki. Sıkıntı var mı?
Geçmiş olsun.
He, ikinize de geçmiş olsun abi.
Aynen geçmiş olsun.
İkiniz de yolunuza devam edin gidin. Anladın mı?
Ama yine de aklınızda tereddütleriniz varsa fotoğraflarınızı alın.
Tabii yine istersen fotoğraf çekelim. Bak kaza pozisyona çek, yine fotoğraf çekelim.
Selamünaleyküm. Ne oldu geçmiş olsun? Yani hepimiz aynı çevremiz.
İşte ehliyet yokmuş.
O memleket.
Ya gitsin bırak.
Ya ehliyeti yok diye zaten polis çarpmadım ben.
Heh. Tamam bırak.
Ambulans gelse polis olay hukuki dava olur bu sefer.
Zaten motor hapı yutmuş.
Adli vakaya binerdi, ben de ehliyetin yok diye şey yapmadım.
Yani.
Şimdi şartsa sen hatalı da olsa hatasız da olsa bütün suç sana biner.
Aynen öyle.
Tamam mı?
Abi bize zaten kırmızı ışık yanıyor.
Bir de sen derhal hastaneye gitmen lazım kardeşim.
Ben burada böyle geldim.
Şimdi her şeyden önce hastaneye gitmen lazım, anladın mı?
Yeşil yandı sonra geldim. Sen gittiğin zaman dedi ki
Yani her şeyden önce hastaneye gitmen lazım. Tamam.
Hepsi tanıdık.
Kazadır yani bak eğer ehliyetin yok polislik olursa ki ambulans çağırsa sen burada adli vakalık olursun, anladın mı?
Yani abi
Hacı abinin de zararı var. Bak bu alt taraf komple gitmiş bak. Bu alt taraf komple gitmiş yani. Orada da masraf var.
Dostum sen bir yerini vurdun mu?
Ha?
Bir yerini vurdun mu yere falan?
Yok abi ya. Kolum azıcık abi.
Bak iç kanama olabilir ha, dikkat et.
Ha?
Hastaneye gitmen gerekiyor. İç kanama olabilir. Bak çok kötü çarpmışsın belli yani.
Yüzümü vurmadım ya, ben bir yere düştüm.
Sen mi hatalısın? Ha. Tamam konuyu şey yapayım, tanıdık bizim bunlar. Sen şey yap, motoru al git. Yoksa çok başın ağrır. Girdi çocuğa 3-4 milyar.
Farklı bir şey olmaz, anladın mı? Ama kazıysa bir daha bir kaza şey resmi çekelim Hacı abi.
Ekmeğinin peşinde, bırak gitsin.
Ama yok diyorsa. Valla altı gitmiş hep.
Gel. Gel böyle. Gel. Gel. Ne yaptın sen? Ha? Yol kenarına mı kaçtın? Ha? Yol kenarına mı kaçtın sen? Gel. Canım benim gel. Bebeğim bir şeyin yok değil mi? Ha? Bir şeyin yok değil mi? Gel bakayım sana. Yok değil mi? Tamam. Ha. Aferin sana. Ama sen
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder.